Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Videoma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni izleyenler için söylüyorum. İzleyenler abone olmuştur. Hemen tek hesaplaşma Shelly ile giriyoruz. Shelly bildiğiniz gibi yakından çok fazla vuruyor. Ben de bunu 2 gün önce fark ettim ve Shelly ile çok güzel oynamaya başladım. Şurada bir Sprout var. Tomar 753. Hemen kardeşimiz ölmüyor. Ölmüyor. Net ölmüyor. Ölür müsün artık? Arkadaşlar sesimi pek fazla yükseltmeye çalışıyorum. Yani bağırarak konuşuyorum ben aslında şu anda. Ama siz az duyabilirsiniz. Çünkü uygulama öyle duyduruyor. Ya ultiyi de boşuna attırdı ya. Bende de Sprout var. Alıp gelip hepinizi kafasına kafasına vururum. Burada bir Dynamike var. Buraya kadar menzili yoktur inşallah. Varmış. Kaç. Kaç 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 kaç. Bir de iki tane. Ha tamam, dost olalım. Bir tane arkadaşımızla dost olduk. O da yakından güzel vuruyor. Daryl. Bana ihanet ederse ben de onun kafasına çakacağım. İki kişi kalırsa karnında çakacağım ama. Ya tamam tamam anladık, dostuz. Benim arkadaşım Resul Yoldaş da yeni bir video atmış. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Ve öldüm. Yoldaş soyadı değil arkadaşlar. Başka bir şey. Soyadı olsaydım Yoldaş demezdim herhalde. Arkadaşımın reklamını yapıyorum. Bu normal bir şey mi? Evet, çünkü biz hem sokak arkadaşı, hem mahalle arkadaşı, hem de oyun arkadaşıyız. Bence ismini vermem güzel oluyor. Hala arkadaşlarımla değil mi? Aynen. Bunları kaldıracağım arkadaşlar. Bunlar hiçbir işe yaramıyor. Bu arada Enes Batur Sungur Tekin var bir tane. Ama gerçek Enes Batur değil. 4 karakteri var. El Primo çıkarmış. Bizim Tomar 753'te bu. Yani Resul. Bakın arkadaşlar. Kaç kupa lan bu? Heh, bir tamam. Arkadaşlar şimdi Hemen ben bir Genie'yi seçeceğim. Genie ile ne oynayacağım? Tabii ki de ödül avı yokmuş ya. Kuşatma oynayacağım. Ama kuşatma da Genie ile olmaz. Ben neyle oynasam? Sprout da olmaz. Aslında olur. Sprout da gireceğim arkadaşlar. Kuşatmaya. Yok lan. Sıcak bölgeye Sprout'la girmem lazımdı. Hayır. Neyse. Sprout da burada iyi iş çıkartıyor. Hemen şöyle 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 atalım. Aldık. Koş koş koş. Tamam, bırakalım bunu hemen. Sonra şunlara sık sık. Sıkın beyler. Tamam arkadaşlar. Şunu da al. Şunu şunu tik onu al. Tik onu al. Tik. Aferin. Hemen şunu şunu şuradan alalım. Bize şey çıkartacak yoksa sorun. Barley, Barley var. Barley var. Ya öldüm. Beyler dedim, Barley var orada. Video bir 5 dakika olsun. Barley. Hayır, onlar 3. Nasıl o kadar topladınız? Al biz de, biz de. Tamam, kabul. Al al. Tüh, vuramadık. Eyvah. Koşun beyler, beyler koşun, beyler koşun, beyler koşun. 12, 11, 10, 9, 8. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş. Koş koş. Tamamdır. Tamam tamam, vur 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 vur. Vurdum vurdum vurdum. Ben bir kez vurdum. Ben bir kez vurdum. Geliyor beyler. Robot geliyor. Dalın. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Telife girmesin de. Hemen şöyle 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 atalım. Hadi. Hayır hayır hayır. Hayır. Dın. Hayır. Hayır. Kaç. Hayır, bizimki de hasar yiyor. Beyler intikam. Ben niye öldüm? Ha şey. Penny yüzünden. Dur, ben o Penny'e göstereceğim şimdi gününü. Penny, sen kime ateş ediyorsun? Kapat şurayı. Al, al gel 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 gel. Barley, canına mı susadın? Pardon, kanına mı susadın? Canına mı susadın ne? Yani biz kazandık burayı rahat. Çok rahat bir şekilde biz kazandık. Bak buradan geçiyorum. Ama ben bir şey yapmadan rahat edemeyeceğim. Ya bir kez vurdum en azından. Robot yıkabilir mi? Yıkamadı. Robotu yıkıyorlar şu anda. Evet, tamam. Biz kazandık. Hadi gülücük atalım. Evet arkadaşlar, videomuzun burada da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.